Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bürsin'in reklam çekiminden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyorum. İşte arkadaşlar, Kerem Bürsin'in BMW Türkiye reklam çekiminden ilk görüntülerini yayınlıyorum. Yaz sezonu için birbirinden güzel reklam filmleriyle ekranlara gelecek olan oyuncumuz hayranlarını sevindirmeye devam ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.